Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videomuzla yeniden karşınızdayız. Fotoğraflardan da gördüğünüz gibi sizler için Özge Yağız'ın Sol Yanım dizisinden yepyeni ilk kareleri sizler için sunuyoruz. Oyuncularımız setten yepyeni fotoğraflar paylaşıyorlar. Bildiğimiz gibi Özge Yağız Yemin dizisinden ayrıldı ve Sol Yanım dizisinin kadrosuna dahil oldu arkadaşlar. Oyuncumuz dizide başrol karakterini canlandıracaktır. Oyuncumuz Serra karakterini canlandıracak. Özge Yağız başrol karakterini Tolga Mendi ile birlikte canlandıracak arkadaşlar. Serra ve Selim'in hayat hikayesini izleyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Gelen yepyeni fotoğrafı sunuyoruz. Buyurun izleyin. Hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.